Can kayıpları durdurulabilmiş değil. Son yirmi dört saatte yirmi bir bin iki yüz otuz yedi yeni vaka kaydedildi. Toplamda bir milyon sekiz yüz sekiz bini geçmiş oldu Almanya'daki vaka sayısı. Günlük can kayıpları da bir kez daha bin barajının üstüne çıktı. bin on dokuz kişi son yirmi dört saatte koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Toplamda can kaybı otuz altı bin beş yüz otuz yediye yükseldi. Tabii tablo bu şekilde olunca özellikle hafta sonu da özellikle kar, kar yağışı sonrası pek çok insan kayak yapmak için Almanya'nın farklı bölgelerine gitmişlerdi. Sosyal mesafe kurallarını ihlal etmişlerdi. İşte tüm bu tablolar çerçevesinde Başbakan Merkel on altı eyaletin yöneticisiyle bir toplantı gerçekleştirdi. Uzun sürdü o toplantı, önemli kararlar alındı. En önemlisi ise on altı Aralık'ta başlayan tam kapanma süreci on Ocak'a kadar öngörülmüştü. Ancak bu süre otuz bir Ocak'a kadar uzatıldı. Tabii e, okullar ve kreşler de yine otuz bir Ocak'a kadar kapalı kalmaya devam edecek. Dün alınan kararlar çerçevesinde en önemli başlıklardan biri de e, son yedi günde yüz bin nüfusa oranla yeni iki yüz vakayı geçtiği zaman söz konusu bölgede oturanlar ikametlerinden en fazla on beş kilometre uzağa gidebilecekler. Bu da önemli kararlardan biriydi. Almanya'da şu anda bu göre, bu kapsama giren yaklaşık yetmiş bölge bulunuyor. Bu bölgedeki insanlar dediğim gibi ikametlerinden en fazla on beş kilometre uzağa gidebilecekler. Yine Almanya iki kez e, test stratejisini de geliştirmeye devam etti. Şöyle ki Almanya'ya girişte son kırk sekiz saat içerisinde negatif test sonucu getirmek gerekiyordu. Daha sonra on günlük bir karantina süreci vardı. Beşinci günde eğer test sonucunuz negatif çıkarsa karantinadan çıkabiliyorsunuz. Bu da işte sıkı takip edilecek Almanya'da. Marketler ve eczaneler dışında aciliyet gerektiren iş yerleri dışında her yer kapalı kalmaya devam edecek. Restoranlar yine paket servis yapabilecekler. Özellikle özel buluşmalar bir kişiyle sınırlı olacak. Bu da önemli kararlardan biriydi. Kamusal alanda alkol tüketimi de yine yasak olarak kalmaya devam edecek. Başbakan Merkel yirmi beş Ocak'ta bir kez daha on altı eyaletin yöneticisiyle buluşacak ve alınan, dün alınan kararların sonuçlarına bakacak ve özellikle Şubat ayında nasıl bir yol haritası izlenecek ya da nasıl, Şubat ayında koronavirüsle mücadelede nasıl yol izlenecek ona karar verecek. Şimdi alınan dünkü önlemlerin yansımaları bir hafta on gün sonra görülecek. Ardından da dediğim gibi yirmi beş Ocak'ta bir kritik toplantı daha var. Son söz şunu söyleyelim. Başbakan Merkel'in dün yapmış olduğu toplantı sonrası Almanya iki bin yirmi bir yılının yeni yılının koronavirüs mücadele salgınıyla mücadeledeki yeni yol haritasını da belirlemiş oldu. En önemli gündem, en önemli alınan kararlardan biri de söz konusu tam kapanma sürecinin otuz bir Ocak'a kadar uzatılması oldu. Fatih Çimen.